Arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ama siz de birer bir açılış yapın.
Arkadaşlar Mert'in kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Arkadaşlar Mert'in kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Biz papağan gibi kendimizi tekrarlıyoruz sürekli.
<laughs>
Ben dedim ki şimdi çok merak ediliyor. Katre ile Aslan arasında bir olay var mı? Yok Katre Aslan'a nasıl davrandı? Aslan Katre'ye ne yaptı? Böyle bir magazinle uğraşıyorsunuz haftalardır, aylardır.
Aslında uğraşmıyoruz.
Farkında mısınız? Uğraş.
Aslında magazin bizle uğraşıyor. Yani biz onlarla uğraşmıyoruz bu arada.
<laughs> Ama güzel içerik aslında çünkü YouTube'da tabii sizi bir arada görünce eltiler nasıl anlaşır merak ediyorlar. Bir de sanki böyle eltilerin savaşı mı öyle bir televizyon programı var. Hep böyle sanki eltiler...
Evet. Televizyon programı değil hayatım, film bu.
Fi- Hayır film.
Ha öyle bir şey mi var?
<laughs> Yok artık.
Konular karıştı benim. Ama ben de merak ettim gerçekten iyi anlaştı, anlaştığınızı ben biliyorum ama gerçekten birbirinizi iyi tanıyor musunuz, tanımıyor musunuz? Ne kadar birbirinize hakimsiniz? Ee, size sorular hazırladım.
Çok iyi konsept.
Ve böyle güzel bir oyun oynayacağız. Yani bugün buluşma amacımız eltiler birbirini ne kadar iyi tanıyor?
Çok iyi.
Bakalım Katre mi Aslan daha iyi tanıyor? Aslıhan mı Katre'yi daha iyi tanıyor? Yoksa ikisi de birbirini asla tanımıyor mu? Anlayacağız.
Eğer öyle bir şey olursa yuh bize. Eğer tanımıyorsak.
Gerçekten evet.
Evet.
Ay.
Sorulara bağır biraz.
Bir soru sana soracağım, bir soru sana soracağım.
Tamam.
Ee, ilk kiminle başlayayım?
Katre'yle başla. Ay <laughs> Aslan.
Katre ile başla. Hazır mısın?
Hazırım.
Sorularımı hazırladım ve ilk soru geliyor.
Tamam.
Aslan telefonda en çok kiminle konuşur?
Güler teyze.
Doğru mu?
Doğru.
Hep mi böyleydi? Arda yerini almadı mı bu Güler ablanın yerine?
Arda abiyle mesajlaşır.
Yok Arda'yla o kadar telefonla konuşmam.
Aa bak Arda ile mesajlaşıyor.
Annemle günde böyle üç beş kere on on beş dakika yani konuşurum. Bir konu buluruz kendimize mutlaka.
Kesin.
Küssek bile, küssek bile mesela küsüyoruz ya bazen. Mutlaka annem beni aramıyor o zaman, bana küsmüş oluyor. Büyük bir ihtimal ben haksız oluyorum. Ben annemi arayacak bir bahane bulurum ve gene onu yaparım yani. Annemle konuşmazsam olmaz.
Çok iyi.
Dubai'de telefonları hiç çalmadı ikisinin de gerçekten. Çünkü zaten
Beraber
<laughs> Çok iyi.
genelde yan yana olduğumuz için.
Telefonları Telefon masrafını kıstık.
Aynen. Aynen öyle.
Peki sana geliyor soru.
Bana gel.
Katre'nin en sevdiği içecek ne?
Ice tea şeftali.
Doğru.
Doğru mu? Bu hep böyle miydi küçük
Ice tea şeftali.
Hep böyleydi.
küçüklükten beri?
Evet.
Aslan da zero.
Sormadım ama öğrendik mi?
<laughs> Yani evet.
Doğru mu?
E, zero.
Kola zero.
Evet ama green juice da seviyorum.
Ha evet.
<laughs>
<laughs> Aslan toplam kaç çocuk istiyor?
Dört.
Doğru mu?
Doğru.
Üçüncü yolda mı?
Ya yolda değil şu anda.
<laughs>
Yolda olsa sen bilmeyeceğim mi?
Peki sence bu soruyu sormak istiyorum. Kaç çocuk istiyor mu?
Evet istiyor.
Ben bu arada Okan'dan tüyo aldım.
İstiyor. İstiyor ve gerçekten o kadar iyi bir anne olacak ki. Bak gerçekten o kadar. Bunu Dubai'de zaten biliyordum böyle olacağını ama Dubai'de bunu hani kaşesini bastım. <laughs> Yani gerçekten öyle. Bu kadar. Benden önce de zaten arkadaşların hep çocukları vardı. Zaten o kadar tecrübelenmiş ki artık yani çocuklarım beni değil Katre'yi dinliyor, dinliyorlardı bu arada Dubai'de.
Staj gibi değil mi?
Yemin ediyorum hayatımda Asile, arkadaşlar bunu kameradan itiraf edeyim. Asile hayatımda katı yumurta yediremedim ben.
Katre mi yedirdi?
Yediremedim. Evet, benim kahvaltıya inmediğim sabah Katre bana hani asın bayrakları gibi bir mesaj ve Asile katı yumurtayı bile gayet sakince hiç zorlamadan yedirmiş.
Kendi evet istiyor.
O kadar güzel bir iletişimleri var gerçekten.
Bu arada Okan'la konuştum. Ee, Okan kız çocuğu istiyor.
Evet o bir kız istiyor.
Evet.
Sonunda aileye bir kız gelecek
İnşallah.
İnşallah, inşallah.
inşallah. İnşallah.
Şuraya.
Geliyor soru. Katre'nin en vazgeçilmez kıyafeti ne?
Tight.
Doğru.
Doğru mu? Bu siyah taytlardan mı? Sen de mi seviyorsun?
Evet.
Evet, evet. Yani evet doğru.
Uzun ve kısa tight sever Katre.
Tayt üstünden çıkarmadın. Tek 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 en rahat.
Rahat, evet doğru.
Yani en en olan tight.
En rahat. E bir de şimdi hep ev içindeyiz ya, rahat ortamlar doğal olarak hep halimiz öyle <laughs> görünüyor.
Aynen. Aynen.
Peki sana geliyor. Aslan için erken kalkmak mı, geç saate kadar oturmak mı?
Erken kalkmak.
Ee, doğru.
Doğru mu?
Doğru.
Ama çocuklarla beraber birazcık daha öyle
Peki ben... Ha.
Evet.
daha da oldu.
Aynen.
Kaçta uyanıyorsun?
Ee, altı buçuk yedi.
Wow. Peki Katre'nin en sevdiği film veya dizi, böyle sürekli izlerim ya da ta- takip ederim dediği var mı?
Bu zor biraz. Ee, niye? Çok dizi izliyor, film izliyor. Hatta bazen arabada beraber giderken trafiğe kalıyoruz ve o hemen e, telefondan dizi açıp izliyor
Aa,
Evet,
kulaklık takıp.
bayağı.
evet.
Herhalde benden sıkılıyor. <laughs>
<laughs> Çok iyi. Sen sıkıldın mı? Hemen
Ben direkt
Gerçekten.
başka frekansa
Hayır hayır
<laughs>
geçiyorsun.
gerçekten.
Aslan diyorum, sen de hep beraber izliyoruz.
Ay mesela ben telefonla konuşurken bir bakıyorum <laughs> Katre açmış böyle izliyor falan, kulaklığı da takıyor. Hani gayet trafiğe öyle geçiyor. Çok dizi ve film izliyor.
Ona soralım o zaman, ne vazgeçilmezi?
Ee, Aşk-ı Memnu çok sever
Aşk-ı Memnu, evet
Ha.
hepimiz gibi. <laughs>
hepimiz.
Aa, o zaman aşk benim. O zaman ortak cevap.
Aşk-ı Memnu.
O zaman bu
Aşk.
En son Wednesday'i çok beğendi, onu biliyorum.
da kabul edilebilir.
Evet, evet, evet o güzeldi.
Ha evet evet Wednesday hepimiz bayıldık.
Bayıldı ona.
Bayıldık.
O kadar çok içerik var ki zaten ben o favorim derken yenisi çıkıyor. Tamam, şimdi sıra sendeydi, kafam karıştı. Peki Aslan en sevdiği yemek ne?
Aslında birkaç tane var ama hamburger diyeyim. Yani burger.
Doğru. Direkt doğru.
Ama birkaç <laughs> direkt.
Aa, tamam direkt doğru.
Direkt doğru. O kadar doğru bir cevap ki.
Direkt.
Peki ha
Yanına da patates kızartması.
Aynen.
tamam, köfte patates.
Direkt cheeseburger, aynen.
Ay, cheeseburger. Peki Katre yeni insan tanımayı sever mi?
Sever. <laughs>
Buna ben bile cevap verebilirim.
Maalesef. Maalesef.
Sever yani.
Sever. Sever. Maalesef sever.
İnanılmaz. Ben
Yani ben buna öyle bir sever değil mi zaten başına ne olur buraya böyle büyük harflerle maalesef yazın. Yani seviyor. Bir de beni de yeni insanla tanıştırmayı seviyor ve orada sıkıntı çıkıyor.
çünkü Aslan tam tersi
Orada
Evet,
sevmez.
sıkıntı.
sevmiyorum.
<laughs> Ben mesela davet yapıyorum.
Aşkım sen de seversin diyor mesela, asla.
Aslan asla.
<laughs>
Mesela davet yapıyorum. İkisi beraber geliyor. Katre bütün salonu herkesi öpüyor.
Aynen.
Aslan bir köşede böyle oturuyor gözlükleriyle. Ya çok alemsiniz. Peki geliyorum. Aslan'ın burcu ne?
Yay, yükseleni akrep falan diyormuş.
<laughs>
Yükseleni.
<laughs> Doğru yani
Doğru. Doğru.
Doğru mu?
hani söyle.
Doğru.
Ay burcu dermişiz.
Doğru.
Ay bu arada ben bilmiyorum.
Yay.
Düşün, yirmi yıllık arkadaşımsın. Wow, harika.
Yay.
Peki sana geliyorum.
Haziran bir doğdu bu arada. <laughs> Ben de bak.
Aa, o da, ay siz bayağı birbirinize hakimsiniz.
Evet. Aynen.
İnanılmaz. Peki Katre'nin mükemmel bir günü nasıl olur? Mükemmel tabir ettiği gün nedir?
Mükemmel tabir ettiği gün mutlaka bu ara, yani bu ara şöyle oldu ki Bobby iledir. Mutlaka. O bu Bobby, evet Bobby en son davetine de geldi biliyorsun.
Bobby köpeği oluyor arkadaşlar. En son davetime geldi. Anne çocuk eventi yapmışım. Bobby en başta. Havlar diye korktum. Yani çocuk ağlamasından değil.
İlk gelen
Havlar diye korktuk arkadaşlar.
Bobby ile olur. Ee, güzel bir kahvaltı. Kahvaltı çok sever Katre. Güzel böyle bir kahvaltısı. Kendi hazırlar. Alihan'la beraber hazırlarlar. Kadriye abla var, yardımcı olur, biz geliriz falan. En sevdiği şey kahvaltı sofrasıdır. Onda böyle vakit geçirir. Ondan sonra güzel giyinmeyi sever. Hani herhangi bir... Katre'nin böyle sosyallikleri de şeydir bu arada. Davete gider ama aynı şekilde böyle arkadaşlarıyla buluşup bir yemek yediğinde de çok mutlu. Hani bizle bu evde eşofmanla falan oturduğunda da çok mutlu. Ama sosyaldir yani. Hani çok böyle evde oturan bir tip değildir. Bu ara sağ olsun bana çok yardımcı oluyor çocuklara okuldan falan, benim işlerim olduğu zaman falan Çok çok yardımcı bana.
İyi bir elti yani.
Aynen öyle. E, tabii ki. Ee,
Doğru mu?
Doğru.
yani bu programı da böyle yaptık da şov zannedecekler bu arada. <laughs> Yani de gerçekten.
Harbiden.
Hani biz zaten Dubai'de de aynı şekilde e, bunu dile getirecektik ama getirme ihtiyacı duymadık. Hani millet çünkü izlediğini görsün, hani izlediğine inansın daha şey geliyor bana mantıklı. Çünkü bir magazin haberi çıktı. Şimdi biz buna niye açıklama yapalım? Hani gerçekten böyle o kadar...
Zaten açıklama değil ya. Magazinde komik bir şey. Gülgeç aslında. İnsanların kafasını oyalıyor. Ben hiçbir şey ciddiye almıyorum magazine dair.
Aynen.
Peki Aslan herhangi bir enstrüman çalıyor mu?
Bana hiç çalmadı. O kadar yalvardım ama piyano çalıyormuş. Ve piyano dersleri almış.
Hayır, içeride piyano.
Güler teyze bahsediyor. Ah benim kızım ne güzel çalardı falan. Evde piyano var. Bir kere çalmadı.
Çalmadım.
Ama piyano çalıyormuş.
Çalmıyorum.
Çok iyi çalıyormuş.
Böyle bir YouTube videosu yapabilirsin kendi. Piyano çalarken recital veriyorsun sen.
Yok hayatım. Yok yok yok.
Asla, asla
Deliler gibi ama recital veriyorsun.
No.
çalmıyor.
Beethoven'lar, Mozart'lar uçuyor.
<laughs>
Peki diyelim ki Katre karaoke yapıyor ve hangi şarkıyı söyler?
Ay çok zor soru. Hmm.
Sevdiği bir şarkı var mı?
Yalnız bir şey söyleyeyim, onu ben de bilmiyorum.
İkisi de bilmiyor. Cevap <laughs> o zaman yine doğru
Evet gerçekten ikimiz de bilmiyoruz.
<laughs> Doğru.
cevap. İkisi de bilmiyor.
Yemin ediyorum bilmiyoruz.
Evet şu an.
Ortak ikisi sevdiği bir şarkı var mı?
Türkçe rap seviyoruz ikimiz de.
Ha, Türkçe rap.
Evet, o Ama mesela karaoke'de şarkı söylerken hani o riskli bir şey yani.
Türkçe rap çok seviyoruz yani. Değil mi? Hiç karaoke'de beraber şarkı söylemedik desek.
Hani nasıl? Evet.
Değil mi?
O zaman bir gün karaoke partisi yapalım evde çocuklarla.
Hiç öyle bir şey yapalım ha.
Evde mesela burada parti yaptığımızda evet.
Ben en son yılbaşında dedim ama ben bir karaoke alacağım bu eve diye.
Karaoke evet.
Hani böyle eğlenceli olsun diye.
Ay çok eğlenceli olabilir.
Hani sesimiz...
Aşırı eğlenceli olur.
Ben de geleceğim konuk sanatçı tadında.
Aynen. Okey.
<laughs> Peki Aslan'ın en büyük korkusu ne?
Kedi. Korku anlamında öyleyse
Ee,
Fobi o anlamında.
fobi gibi.
kedi. Doğru.
Doğru.
Kedilerden çok korkuyorum.
Ama şimdi çocuklar falan olduğu için e, bazı annelik böyle duygusu <laughs> kırılmalar yaşanıyor.
Evet, birazcık daha kendimi geliştirdim.
Çünkü çocuklar gerçekten çok seviyor hayvanlarla olmayı böyle. Hemen bir yerde kedi görüyorlar, hemen böyle gidiyorlar. <laughs> Aslan böyle.
Ama kediden çok korkan var özellikle.
Ama ay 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 yapmıyorum işte çocuklarda da o fobi
Evet evet hiçbir zaman olmasın.
Aa evet
oluşmasın diye böyle anladın
Ama
doğru.
mı?
Ay çok...
aslanlık bu arada gerçekten fobi gibi.
Ay ne yapıyorsunuz demiyorum mesela.
Yani şey değil böyle hani e, gerçek içgüdüsel bir şekilde evet değil.
Evet korkuyorum ben. Sevmeme değil, seviyorum ama korkuyorum.
Korku.
Maalesef bana annemden geçmiş o. Ama ben çocuklarıma geçmesin diye hani onların yanında böyle ay falan yapmamaya çalışıyorum ama uzaklaşıyorum yavaş yavaş.
Yapmıyor evet.
O zaman geliyor. Katre'nin dünyadaki en sevdiği yer neresi?
Dünyada.
E, bunu ben cevaplayabilirim.
Seyahat etmeyi, şehir.
<laughs>
Dünyada, dünyada, dünyada. Ee...
Ülkemizde de olabilir. Yani gitmeyi sevdiği, seyahate gitmeyi sevdiği bir destinasyon.
Ya bir tane e, gitmek istediğini biliyorum. Onu söylesem olur mu?
Olur.
Reşi Otel.
Evet.
Doğru mu? Bu arada çok oraya beraber
Doğru.
Neresi orası?
gitmek istiyorum.
İtalya'da,
İtalya'da Reşi
Ya.
Toskana'da çok güzel bir
Otel var. Aynen.
Ya
otel.
Toskana'ya gitmek istiyor.
Toskana'ya o zaman belki beraber
Aynen.
<laughs> Ay
gideriz.
Aynen
Çok
ne güzel olur.
inşallah.
keyifli. Çocuklar bir tık büyüsün belki gidebiliriz.
Aynen.
Okey. O zaman sana soruyorum.
Akçay dermişim.
<laughs>
Akçay. Akçay da olabilir.
<laughs> Hep beraber oradayız.
Aslan İsviçre.
Peki.
<laughs>
Sen, aa, siz birbirinizi tamamladınız. Peki sana soruyorum. Aslan tatlı mı sever, tuzlu mu sever?
Tatlı sevmiyor hiç. O tuzlu.
Doğru mu?
Doğru tabii ki.
Tamam.
Kolay sorular ama bunlar kolay sormuş.
Evet bunlar.
Evet ama kolaya doğru geçtim şimdi. Hikayesi olan soruları aldım. Peki Katre için pizza mı hamburger mi?
E, hamburger çünkü e, çok peynir yemiyor. Pizza da yiyor ama peynir sevmiyor.
Ha, peynir yemiyor. Bak sorunun içinde soru var arkadaşlar.
Aynen.
Basit gözükebilir ama bu detaylar önemli yani.
Doğru.
Hamburger çok sever.
Peyniri sevmediği için sonuçta.
Hamburger çok sever çünkü o cheddar peynirini yiyor hamburgerin içindeki
Evet.
Bak bak bak.
cheeseburgerdeki ama pizzadaki o fazla peynirden yani dört peynirli yemez mesela.
Detaylara bak.
Evet yemem. Doğru.
Sadece o mozzarella margarita olan var ya normal
O kadar.
Evet.
orijinal. Onu yer ama diğerini yemez.
Peki Aslan için yaz mı kış mı?
Kış. Kesin.
Gerçekten mi?
Bayağı kış.
Kış tabii ki. Tabii ki. Bu hiç soru, sen bilmiyor musun bunu?
Ya ben seninle yaz kış her zaman mutluydum ya, onun için böyle
Böyle şöminesini yaksın.
Aşkım ben şömine,
bilemiyorum. Yazın. Ha,
Aynen.
böyle işte
Kar,
şömine tabii.
kayak,
Evet, oturup
kayak, hiç.
işte
saatlerce sohbet
Aynen.
aynen.
şöminenin başında falan.
Kesin kış.
Peki Aslancığım, Katre'nin hiç ağzıma sürmem dediği bir yemek var mı?
Pe ha, Roquefort peynir.
Peynir. Ha.
Roquefort peynirini ağzına sürmez.
Ay evet evet evet. Onunla aynı masada bile oturmam.
Hatta onunla aynı masada
Aynı masada
Aynen
oturmaz.
bile.
oturmam.
Dolabına dolabına da giremez.
Roquefort elendin, elendin Roquefort, bye.
Abi, e, yok yok evet.
Dolabına da giremez.
Peki Aslan hangi müzik, müzik türünü sever?
Tek o.
Daha demin aslında söyledim. Birazcık Türkçe rap.
Türkçe aslında sen doksanlar seksenler de seviyorsun.
Onları da
Onları da çok seviyor.
Ben de bildim.
seviyorum ama şu an aynen.
Aynen.
Peki Katre hangi parfümü kullanır? Yani esansını da söyleyebilirsin. Marka söylemek zorunda değilsin.
Penhaligon e, şu anda e, kullanıyor aynen.
Evet doğru.
Vay.
O ilk defa orada
Beraber de aynen.
Kocam biliyor mu, Okan biliyor mu bu kadar detay
evet. <laughs>
Bilmiyor.
ya?
Hayır.
Penhaligon's sevdiğine inanamıyorum.
Doğru söyledim değil mi? Pen, pen,
Doğru.
Doğru, ben Penhaligon, Penhaligon's neyse nasıl aksan
aynen. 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 Penhaligon.
Doğru.
yaparsa.
Aynen şey olmasın.
Peki Aslan'ı en çok ne kızdırır?
Hı, bir dakika şu an. Çocuklarla alakalı bir şey çok kızdırır.
Onlarla ilgili bir espri yapılmasın ya da kızdırma.
Ha öyle. Ay bir dakika zor bir soru bu. En çok.
Ya çocuklarıma karşı olan bir şey tabii yani.
Çok. Evet.
Çocuklarımı rahatsız ed- ed-
En çok neden ettiği
Ha,
edecek bir şey dışarıdan.
bir şey.
doğru ifade ettik, evet.
Bir dakika.
Aha, yani çocuklarıma karşı olan ne bileyim atıyorum bir yerde olsak.
En çok. Bu arada Aslan çok çabuk kızan biri değil biliyor musun? Hiç umursamaz.
Evet.
O çok güzel bir yapı.
Ha evet, bak bu da aslında doğru bir cevap. Evet.
Yani böyle hani gerçekten
Hatta bazen duygu durumunu anlamayı senin. Çok poker face'te durabiliyorsun bazen.
Aynen. Aynen.
yani öyle çok kızdığını böyle hani nadir görmüşümdür yani çok çok güzel.
Peki Katre ailesine en çok kime düşkün?
Ailesine kendi şey mi?
Kendi, evet kendi.
Kendi yani evlenmedi.
Kendi ailem.
Evlenmeden önceki hayatında.
Cemre'ye düşkün kardeşine.
Evet kardeşim var.
Aa, ben senin kardeşini hiç
Erkek kardeşi var.
Evet erkek
Aynen ona çok
tanışmadım.
kardeşim var.
düşkün.
Aynen.
Aa, hiç görmedim de.
<laughs> Evet evet düşkünüm.
Cemre'ye çok düşkün.
O da senin gibi hoş ve güzel bir profil anladığım kadarıyla.
En çok ona düşkün.
<laughs>
Evet evet ama ama çok Katre onu bayağı
Merak ettim.
Evet ya- yaşlarımız da yakın aynen böyle çok beraber
elinde büyümüş Katre'nin.
Aa,
Çok düşkün,
büyüdük aynen.
tanışalım.
aşırı düşkün.
Peki Aslan'ı nasıl bir hediye mutlu eder?
<laughs>
<laughs> Aslan'ı.
Aşkım krokodil. <laughs> Mesela aslana saat alın gerçekten böyle hani ya inanılmaz bir saat olabilir. Hani anlayanlar için söylüyorum. Aslan yani mutlu olur ama en mutlu ama <laughs> böyle bir krokodil bir çantalar olabilir. Yani Hermes olabilir herhangi bir şey. Gerçekten o tarz şeyleri çok seviyor. Mesela herhangi bir ayakkabı da değil değil mi Aslan mesela? Evet gerçekten o.
Ya şöyle o çantayı sevmemin de sebebi bulunmuyor. Hani renklerini falan seviyorum diye. Hani krokodil demeyelim şimdi
Bir de sen çok düz
Evet
ama
giyiniyorsun aslında. Kroko
düz mesela aynen.
aynen yani.
demeyelim de. Hani o görüntüde, o şeyde de diyelim şimdi <laughs> burada.
Aynen ama şu anda bir at alınsa çok mutlu.
Evet, çünkü ata binmeye başladı.
<laughs> Kocama aynen. Bir
Evet atamıyor var.
Evet.
at hediyesi Egemen'den bekliyorum.
E, kapıda demiş mi at gelirmiş tınkıra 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 tınkıra.
Tık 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 tık.
Peki son soruya geliyoruz arkadaşlar. Katre'nin evdeyken en çok yapmayı sevdiği şey ne?
Benle okey oynamak <laughs> olabilir.
Şaka yapıyorsun.
Gerçek oyun aşırı.
Annem, babam, ben şöyle bir grubumuz var.
Evet.
Okey oynuyoruz akşamları. Ben, Katre, annem, babam. Gerçekten bu kadar güldüğümüz bir masada olamaz yani.
Ola, evet.
Evet arkadaşlar, gördünüz, eltiler birbirini gerçekten çok iyi tanıyor. Çünkü bir soru sordum, o cevap verdi, sonra onun adına o cevap verdi falan. Ben hatta sıraları karıştırdım. Çok teşekkür ederim evinde
Biz teşekkür
Biz teşekkür
ağırladığın için.
ederiz. Biz teşekkür
ederiz
Keyifli oldu,
ederiz.
gerçekten. Evet.
eğlendik on on beş dakika içerisinde. Umarım siz de izlerken eğlenirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve videoyu beğenin. Sizi seviyoruz. Bay bay.